Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Blender'ımızı açtık ve size nasıl daha hızlı, nasıl daha iyi bir render alınır onu göstereceğim. Şimdi Blender'ımı açtım ben. Şöyle yaptığım bir sahne vardı benim. Şöyle yaptığım bir sahne vardı. Bunun render'ı, son çıkışı bu. Şimdi açtık Blender'ımızı. Buradan şöyle render'a geleceğim. Pardon, edit'e geleceğim. Preferences kısmından. Şimdi burada sol taraftan sistem kısmına girdik. Buradan CUDA, OptiX, hangi sizin sisteminize uygunsa onu seçebilirsiniz. Şimdi burada benim ekran kartım seçili. Benim ekran kartımla işlemcim uyumlu olduğu için işlemcimi de seçebiliyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ikisini seçtikten sonra ki benim sadece bu sahneyi bu ekran kartıyla aldığım zaman böyle yarım saat 45 dakika gibi bir süre tekabül ediyordu. İkisini birden seçtiğim zaman burada device kısmından, soldan device kısmından GPU Compute seçiyoruz. Şimdi burada beraber bir render alalım. Bakalım ne kadar sürecek. Evet, renderımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi 1 dakika sol üstte yazıyor. 1 dakika ki bir çok büyük bir fark var arada. 1 dakika 14 saniyede renderımız tamamlanmış. Dediğim gibi bunu tek işlemcimle de denedim. Tek grafik kartıyla da denedim. Yarım saat 45 dakikaları buldu. Yani tek yapmanız gereken Edit'ten Preferences kısmından sisteme gelip burada hem ekran kartınız hem de işlemcinizin seçili olması gerekiyor. Bu sonra hani Cycle modunda bunu kullanıyoruz ama Eevee modunda sıkıntı yok. Ama Cycle moduna geldiğiniz zaman buradan sadece CPU yaptığınız zaman bu çok büyük sürelere, zamanı çok uzatır. Buradan GPU'yu da seçmeyi unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım ufak da olsa bir yardımım olmuştur. Görüşmek üzere öbür videolarda. Hoşçakalın.